وَالَّذ۪ينَ عَمِلُوا السَّيِّئَاتِ ama kötülükler yapıp da ثُمَّ tabu min ba'diha ve amenu sonra ardından tövbe edip inananlara karşı inna rabbaka min ba'diha muhakkak ki Rabbin o tövbe ve imandan sonra la gafurur rahim elbette bağışlayandır, acıyandır. Ve lemma sekete an Musa'l gazabu ahazal elvahe öfkesi dinince Musa levhaları aldı. Ve fi nushatiha huden ve rahmetun lillezine hum li rabbihim yerhabun. Onlardaki yazıda Rablerinden korkanlar için yol gösterme ve rahmet vardı. وَاخْتَارَ Musa kavmehu seb'ine raculen limiqatina. Allah Musa'ya kırk gece ibadetten sonra buluşma vaat etmiş ve kavminden yetmiş kişiyi de seçip o huzura getirmesini emretmişti. Musa bizimle buluşma vakti için kavminden yetmiş adam seçti, huzura getirdi. فَلَمَّا أَخَذَتْهُمُ الرَّجْفَةُ Gelenler Musa ile Allah arasındaki o yüce konuşmayı işitmekle yetinmeyip Allah'ı açıkça görmedikçe inanmayacaklarını söylediler. Bunun üzerine onları sarsıntı, deprem yakalayınca Kâle Rabbi lev şi'te, Musa dedi ki Rabbim dileseydin ehlek tehum min qablu ve iyyâye. Bunları da beni de daha önce helak ederdin. Etuhlikuna bima fe'ale süfehâ'u minna, içimizden bazı beyinsizlerin yaptıklarından ötürü bizi helak mi edeceksin? İn hiye illa fitnatuka. Bu iş senin imtihanından başka bir şey değildir. Tuzillu biha men teşâ'u. Onunla dilediğini şaşırtırsın, saptırırsın. Ve tehdi men teşâ'u. Dilediğine yol gösterirsin. Ente veliyyuna, sen bizim velimizsin. Faghfir lana, bizi bağışla. Varhamna, bize merhamet et, bize acı. Ve ente hayrul gafirin, sen bağışlananların en iyisisin.